Merhaba değerli takipçiler. Bugün iki farklı soruna çözüm bulmaya çalışacağız. Koltuğumla ilgili sorunlarım var. Bazı durumlarda fren yaptığımda veya gaza yüklendiğimde koltuğum kızayla beraber geri veya ileri hareket ediyor benimle beraber. Şimdi bu sorunu çözmeye çalışacağım. Bir diğer sorun da koltuğun sırt kısmı, yaslanma sırt kısmı benimle beraber yine ileri geri geliyor. Bunu çözebileceğimden emin değilim ama en azından şu kızak sorununu çözebileceğim. Beraber onu söküp şimdi bir çözüm üretmeye çalışalım bakalım. Koltuğu söktüm ve bu şekilde yere serdim. Sorun şuradan ve şuradan kaynaklı. O yüzden şu plastik trimleri de rahat görebilmek adına çıkaracağım. Şurada bir tane şöyle bunu tutan bir parça var. Bir de şu kapağı söküyoruz. Bu kapak bu şekilde çıktıktan sonra bunu da böyle çekerek çıkarıyoruz. Sekmanlı bir sistem. Ardından şurasında bir tane vida var. Yıldız tornavida. Şu mandalın dış plastik kabuk. Bunu buradan çıkarmamız lazım ki bu metalden kurtulsun. Şöyle yukarı doğru çekerek çıkıyor. Çok rahat bir şekilde. Biraz daha geniş bir açıdan görelim. Evet, plastiği bu şekilde çıkardık. Şimdi sorunun yerini, tam yerini bir teşhis edelim. Birazcık daha yakınlaşalım. Şimdi şuraya dikkatli bakın. Tabii tam sabit tutamadığım için şöyle bir sabitlemeye çalışayım. Sanırım buradaki boşluk görünüyor. Bu boşluğu yok etmemiz gerekiyor. Aynı boşluk diğer tarafta da var. Yine şu kısım tam. Şöyle bakın. Umarım tık tık sesi duyulabiliyordur. Evet, şimdi bunları açarak başlıyoruz. 12 numara anahtarla açabiliyoruz. Lokma daha rahat olur.
Aynı zamanda şu pullar, bu alt taraflarda olan pullar, şu kısımlarında yine belli başlı boşluklar oluşmuş. Sanırım sebep bu. Şimdi çözüme bakalım. Evet, bu parçayı şöyle tamamen parçalarına ayırıp güzelce bir temizledim şu tarafı. Bakın şu burada şöyle incecik bir tane pul gibi bir şey var. Diğer taraf ise bu tarz bir sekman tarzı bir parça. Bu şekilde çıkarabiliyoruz. Boşluk buradan kaynaklı. Bu boşluğu yok ettiğimiz zaman sorun çözülecek. Bu pulun da buraya çok güzel bir şekilde tutunması ve burayı sabitlemesi gerekiyor. Burası sabit olmadığı zaman sorun çıkarıyor. Şimdi diğer tarafı da böyle bir temizleyeyim. Şöyle biraz bir miktar peçeteye biraz WD-40 sıkıp bu şekilde temizliyorum. Burada sadece şu taraftan çıkan pislikti bu. Evet, bu şekilde tekrar temizledim. Güzelce temizleyip yağladım ve geri taktım. Şu an oynama tamamen kesildi bu tarafta. Şöyle bakalım. Tamamen bu taraf kesildi. Şimdi diğer taraf, bu tarafı da açıp temizleyip güzelce sıkıştırarak tekrar yerine takacağım. Bakalım tamamen burasını da düzeltebilecek miyiz? Araya herhangi bir pul veyahut da teneke saç vesaire hiçbir şey koymadım. Şuralarda paslar vardı. Bunları WD-40 peçeteye sıkarak güzelce sildim buraları. Bayağı bir güzel pas temizliği oldu. Ayrıca toz tortu vardı. Şu kızakları da şu anda yanımda değil ama eve gittiğimde kauçuklu gres veyahut da silikonlu gresle tekrar yağlayacağım. Yağlarını çünkü bayağı bir temizledim, sildim. Üzerine çok fazla toz birikmişti. Şimdi aynı işlemi burası için de yapalım. Aynı şekilde temizliği bunu çıkardığımız yuvaya da yapıyoruz. Şimdi burada oynamak bakalım. Az önce çok bariz bir oynama vardı.
Evet, bu kızaklardaki boşluk gitti. Evet, bu kızaklardaki boşluğu giderdik. Bunlarla ilgili sorun gitti. Fakat başta gösterdiğim koltuğun oynama sorunu halen devam ediyor. Şimdi onun kaynağını bulalım bakalım. Buradaki sorunu şöyle tespit ettim. Şunun alt tarafı sanıyorum. Emin de değilim ama bunun alt tarafında şu mandalı aşağı yukarı yaptığımızda burayı serbest bırakan, sonra tekrar aşağıya serbest bıraktığımızda kilitleyen bir mekanizma olmalı. Yani onun için bayağı bir açmak gerekiyor. Şurada bayağı güçlü bir yay var. Bunu açmaya hiç cesaret edemiyorum. Bunu söküp sanırım oradaki dişlideki boşluk, dişli mi artık nasıl kasnak gibi bir mekanizmam var bilmiyorum içini. Onu açıp oradaki boşluğu gidermek gerekecek diye tahmin ediyorum. Sadece bir tahmin yürütüyorum. Şu alt tarafta dişli kilitleme mekanizması olmalı. Ama dediğim gibi ben bunu sökemem. Buna yapmaya cesaretim gerçekten yok. Dolayısıyla böyle bir şeye girmeyeceğim. Kılıflarım da yeni zaten. Bu arada beğendiyseniz bir like atarsınız. Varsa bir hayırlı olsununuzu da alırım. Çok kaliteli, çok güzel. Şimdi plastik kısmını kapatacağız. Toplayacağız. Koltuğu yerine bir takacağım. Tabii ben öncesinde bu tarafı da çevirip bu tarafı da aynı işlemleri yapacağım. Ondan sonra toplayacağım. Buranın plastiğini de en son takarım. Diğer tarafı çevirince baskı yiyebilir, baskı yemesin. Ardından tekrar bir test edelim bakalım. Evet, topladım, derledim, topladım. Bakalım sorunu çözebildik mi, çözemedik mi? Umarım kayıtta sorunsuz çıkmıştır. Alt kızağın hareketi tamamen bitmiş. İleriye geri oynamıyor. Ancak sırt kısmına zaten herhangi bir müdahale yapmadık. O yine devam ediyor. Süreç içerisinde söylediğim gibi buranın nasıl çözülebileceğiyle ilgili de herhangi bir fikrim yine yok. Eğer ona bir çözüm geliştirirsem başka bir videoda onu da sizlerle paylaşmak isterim. Videoyu yararlı bulduysanız beğenmeyi, bir yorum yazmayı ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Esen kalın, sağlıcakla kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere.